Arkadaşlar merhaba. Beklediğim şarj kontrol cihazı geldi. Şimdi burada ben vakit kaybetmemek için bağladım. Şöyle anlatayım. Lambayı akü bölümüne bağladım. Yani aküyü şarj edeceğim kısma bağladım ki şarj işlemi oluyor mu anlayalım diye. Bir tane kondansatör bağladım. Biraz güçlü bir şey. Yani filtreleme yapsın diye yani. Sonuçta bu alternatör orijinal olmadığı için bazen atlamalı geliyor. Yani bu süzüyor, filtreleme işlemi yapıyor. Bununla birlikte şarj kontrol cihazına girdim. Oradan da lambaya geçiş yaptım. Anlattığım gibi. Şimdi testini yapacağım. Matkapla çevireceğim. Yani şöyle anlatayım. Şarj kontrol cihazı 24 voltluk aküyü artı 48 voltluk aküyü şarj edebilecek kapasitede. Yani 150 volt kadar giriş yapabiliyor. Zaten bunun çok üreteceği, çok üretse 100 volt falan üretir diye tahmin ediyorum. Matkapla şurasını çok güzel tutmuyor matkap. O yüzden ben tam çekim yapamadım ölçüm aletiyle. Yani ben yaptığımda en son 85-90'a falan çıktıydı. Şu matkapla çeviriyorum. Şimdi bir testini yapacağız. Yani filtreleme işleminden şarj kontrol cihazına girip şarj kontrol cihazı çalışıp aküyü şarj ediyor mu? Akü yok elimizde tabii ki, lamba. Yani aküye voltaj verecek mi diye lambayla test etmiş olacağız. Deneyelim. Testimizi yapalım arkadaşlar. Şuraya doğru çekelim. Evet arkadaşlar, şu anda akümüz şarj oluyor. Çok güzel çalıştı. Çok güzel çalıştı. Bu oldu arkadaşlar. Gayet muazzam oldu. Hatta ben bir tane farklı bir proje düşünüyorum. Evin sıcak su deposundan petek aldım. Bir tane deney maksatlı. Kalorifer peteği. Bir tane de 24 voltla çalışan devir daim pompası aldım arkadaşlar burada. Bunu eve sıcak su basaraktan evi ısıtmaya çalışacağım. İnşallah olur. Yani kafamda böyle acayip bir proje var. Değişik şeyler var. Tabii ki bu alet artık bu şarj kontrol cihazı aküyü şarj ettikten sonra DC elektrikle Hiçbir problem yok. İstediğiniz gibi aküyü alıp şarj edip invertörle evinize elektrik verebilirsiniz yani. Yani yaptık sayılır yani. Sadece test etme kısmı uzun süreli bir zaman zarfında test etmek lazım. Yani uzun sürede ne oluyor? Bir terslik oluyor mu? Ona bakmak lazım. Onun haricinde sistem çalıştı arkadaşlar. Gayet de muazzam oldu. Ben bunu geçen gece kaldıracaktım. Buraya aparat yapmıştım. O olmadı. Eğri kaynatmışım. Eğri döndü şey yaptı. Yalfalı falan döndü. O yüzden ondan vazgeçtim yani. Sistem bu. Sistem gayet muazzam çalıştı. Bir kere daha deneyelim mi? Gel kızım. Tut babanı şuradan. Şuradaki ekranı da çek kızım. Kaç volt ürettiğini şu ekranı da çek. Kaç volt ürettiğini görsünler. Evet. Gayet muazzam arkadaşlar.